Abi bir konu anlatıyordun.
Evet.
Bunu tekrar kayda alalım.
Evet.
Ne olmuş Sayın Beyli'nin işgalinde?
Ee, Sayın Beyli'nin işgalinde Haydar Hoca'nın annesini,
Kaytancızade Haydar Efendi.
Haydar Efendi'nin annesini çağır diyorlar okuldan. Okula hapsediyorlar. Evet.
Amerikan Koleji'ne, evet.
Evet. Çağır oğlumu diyorlar. Çeteler, Kuvayi Milliyeci olan çeteler derenin dibinde siperde.
Evet. Evet.
Haydar Hoca da aralarında. Haydar Hoca annesinin sesine dayanamıyor. Annesinin orada dilini kesiyorlar.
Evet.
Konuşamıyor kadın.
Evet.
Konuşamıyor. Haydar oğlum gel diyor.
Evet.
Sesi çıkmaz oluyor. O sırada Haydar Hoca'nın dayanamayacağını, ortaya çıkacağını anlayan arkadaşlarından biri kafasına silahın kabzasıyla vurarak Haydar Hoca'yı orada bayıltıyor.
Evet.
Annesini de orada o okulda şehit oluyorlar.
Evet. Peki senin adın soyadın ne abi?
Benim adım soyadım İsmail Mermer.
Nerelisin?
Ben Fekeliyim.
Bu olayı Feke'de anlat.
Feke'de ben dedemden nenemden bizzat dinledim.
Evet İsmail abi, tarihe bir not düştük.
Evet.
Teşekkür ederim.
Benim dedem de e, Kuvayi Milliyecilerdendi.
Sağ ol. Hı.
E, İstiklal madalyaları vardı. Bekir Hoca, Köşker Mustafa Efendi, benim dedem.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Onlar da anlattılar bu şekilde.
Çok sağ olasın. Teşekkür ediyorum İsmail abi.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Yani